Türkiye-Suriye sınırındaki 800 kilometre sınır boyunca bu El-Kaide terör örgütü, IŞİD terör örgütü şu anda orada egemen olmuş durumda. Irak'ta ne yaptığını görüyorsunuz. Suriye'de neler yaptığını görüyorsunuz. Ve şu anda sınırımıza dayandı. Ben Hatay'ı istiyorum diye haritalarında, yayınladıkları haritalarda da Hatay'ı kendileri işgal etmiş bir noktada gösteriyorlar. Hükümetten tık var mı? Bu konuda ben kaç tane soru önergesi verdiğimi hatırlamıyorum. Bu konuyla ilgili araştırma önergesi de verdik. Gelin bir araştıralım bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor, sınırların durumu nedir? Hiçbir açıklama yok. IŞİD'in adını bile ağzına almaktan korkan bir cumhurbaşkanı nasıl benim cumhurbaşkanım olacak? Musul'da senin konsolosluğun ki uluslararası hukuka göre konsolosluk toprakları senin kendi toprağın sayılır. Senin kendi topraklarına tecavüz ediliyor. Senin vatandaşların rehin alınıyor. Sesini çıkaramıyorsun. 1 milyon 300 bin Suriyeli şu anda Türkiye'de. Dinliyorsunuz haberlerde. Her gün Türkiye'nin bir şehrinde çatışma var. Biz daha önce de burada İskenderun'da da yaşadık. Yine bir Suriyeli Türk vatandaşını bıçakladı, öldürdü. Antakya'da yine bir müteahhide işte saldırı yaptı, boğazının yarısını kesti. Zar zor kurtuldu. Gaziantep'te yine baltayla bir vatandaşı yine öldürdüler. Bugün Adıyaman'da olaylar olmuş. Urfa'da kızlara tacizden yine vatandaşlar birbirine girmiş. Peki ne olacak? Bunları kampa götürmek istiyorlar, kampa gitmiyoruz diyorlar. Başka illere kaçıyorlar. 1 milyon 300 bin Suriyeli nereye götüreceksin şimdi sen? Biri çıksın açıklasın. Buna ilişkin bir politikanız var mı? Yok. Peki biz bunları söylediğimiz zaman bize saldırdılar.